Çek.
Hadi rastgele bakalım.
Sağ ol.
Sabah suyuna Karataş'ta İnşallah güzel bir şey alacağız. Ha? Abimiz alacak ya. Geliyor.
Gidiyor.
Kepçeyi tutayım mı?
Kepçeye ben vururum.
Bir tane geldi zaten.
Sen orayı çek orayı.
Maşallah. Her yeri çekiyor.
Aa maşallah. Bu ne?
Geliyor. Geliyordu canavar maşallah.
Çek abi.
Rastgele.
Sağ olasın.
Geliyor, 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 gelmekte olan.
Of of of
Vur bakayım abi.
Maşallah,
of of.
Az kenarı kay abi.
maşallah.
Az kenarı kay.
Maşallah, maşallah.
Az kenarı kay.
Of of.
Burayı mı? Vur. Ver.
Evet maşallah geldi.
Hadi bakalım maşallah.
Kanki mi bunlar?
Kanki kardeşler.
<laughs>
İkiledik.
Karı koca.
İkiledik.
Evet.
Evet.
Maşallah maşallah.
Yanına koy da ah maşallah.
Şöyle. İkisi de canlı şu an. İkisi de canlı.
Cap canlı, taze taze.
Vallahi. Şöyle bir kaldırayım ikisini de.
Kaç? İkisi de aynı boya.
Şöyle. İkisi de üçer kilo. O civarda.
Maşallah.
Daha fazla.